Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz Defne?
Enid ve Wednezday ilgili bir video çekeceğiz.
Arkadaşlar sizlere hızlı bir hatırlatma yapalım. Arkadaşlar benim tabletimde, bu tablette bir sürü sorun oluşuyor. Hesap sorunum oluşuyor. Bu yüzden gene hesabımı sildim. İsmim Neva Defne T V. Numaram da yüz on altı. Arkadaşlar Defne'yi görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bir de normal benim bir tane daha ana hesabım var. Oradan oynuyorum. Oradan da benimle oynamak istiyorsanız oradaki hesabımın ismi de Ebru yirmi dokuz. Oradaki numaram da seksen üç on dört altmış yedi.
Benimki ise ismim Tara, numaram yedi yüz otuz bir dokuz yüz elli üç. Şimdi videomuza geçelim.
Geçelim. Arkadaşlar uyumadan başlayacağız.
Tamam, öncelikle ben Wednezday olayım. Eve girelim.
Ben de
Evin kapısında ben Wednezday olayım.
ben dedim yukarıda uyuyacağım işte arkadaşlar.
Evet. Ne var istersen bekle, ben de Wednezday kıyafetimi göstereyim arkadaşlara.
Arkadaşlar bakın Defne.
Sen kendi odanda mısın şu an? Heh. Tamam, bekle orada.
Ben de
Benim Wednezday kıyafetim de bu arkadaşlar. Evet. Şimdi videomuza geçelim. bir, iki, üç, go.
Uyu.
Enid ne yapıyorsun ya? Çok sıkıcısın biliyor musun?
Hiç öyle dolaşıyorum, canım sıkıldı.
Iy, ben burada birazcık kitap okuyacağım.
Hadi gel yerden yüksek oynayalım.
Ne yerden yüksek bebek miyiz biz?
Yo bebek değiliz.
Allah Allah.
Neyse hadi. Neyse ben koltukta zıplayacağım.
Ya ay, iğrençsin.
La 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 la.
Ben de öbür koltuğa.
La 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 la. La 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 la.
Ya senin yanında oturmam, ben ders çalışmaya gidiyorum. Aa, ben oyun oynayayım hatta. Hı.
Ben de geliyorum.
Şuradan oyun oynayayım ha ha. Ya ne yapıyorsun? Oyun bozuyorsun.
Ben de oynayacağım. Hadi la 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 la. Hadi gel sallanalım beraber.
İğrençsin. Ben salona gidiyorum.
Neyse ben de senin odana bir sürpriz yapayım. Hı, beraber oturalım diye şunları çok güzel koydum. Beraber burada da kahve çay içeriz.
Güneşleneyim şurada.
Heh, buraya da parti alanı yaptım. Çok güzel oldu böyle.
Birazcık burada oturayım.
Şöyle la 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 la. Şöyle şunları koyalım, bunları koyduk. Böyle parti marti yaparız. Burada da oturur kahvemizi çayımızı içeriz. <coughs> Ya çok güzel oldu ya.
Şimdi ablamı çağırayım. Abla. Pişt.
Oy.
Wednezday. Gelsene. Ay.
Ben, beni niye çağırıyorsun ki?
Ya gel hadi.
Niye?
Gel.
Ya ben şu anda yüzüyorum.
Yo.
Yüzmek için mayomu giyiniyorum. Hah, giyindim.
Yo.
Şurada biraz yüzeyim.
Ya Wednezday hadi gel.
Niyeymiş o?
Sana sürpriz yaptım.
I-ı.
Hadi gel.
Ne sürprizi ya? Of, şurada değiştirip geliyorum üstümü. Gelme içeri.
Nerede? Bakayım burada değilsin. Aa, suya düştüm. Üstüm başım ıslandı ya.
Giyindim.
Gel hadi odana, senin odana çıkıyoruz.
Niye ki? Ne yaptın yine odama?
Sürpriz! Bak buraya çay kahve içelim diye şey yaptım. Buraya da parti yaptım sana.
Ne bu ya? İğrenç bir. Ne ya? Zıplama alanı mı burası?
Aa, yatağın çok güzelmiş. Bu benim olsun mu? Şöyle zıplayayım üstünde.
Hayır, ne yapıyorsun? Çık oradan. Of, ben dışarıya gidiyorum. Çık odamdan, giyineceğim. Çıkar mısın?
Tamam, böyle arkamı dönerim ben. Yastıkla yüzümü kapatırım şöyle.
Çıkar mısın lütfen?
Şöyle yüzümü kapattım, ben seni görmüyorum.
Çıkmış ol lütfen.
Tamam, ben telefona bakıyorum.
Çıkmış ol lütfen.
Ben gör...
Çıkar mısın?
<coughs> Ben seni görmüyorum.
Çıkar mısın odamdan?
Telefona bakıyorum hadi.
Of, ben de öbür odaya giderim.
Bunun odası da çok güzelmiş ya. İstesem benim mi olsa acaba? Buraya bakalım. Hey, bende bunlar yok ama. Neyse bakayım.
Hadi kız, geliyor musun? Geliyor musun?
Nereye?
Dışarıya hanımefendi. Sakın atlama oradan bu arada.
Yuhuu!
Ah, ne yaptın? Üstüme düştün. Düştüm senin yüzünden yere. Ben seni havuza iteceğim.
Gel hastaneye gidelim. Woohoo!
Seni havuza ittim. Seni havuza ittim.
Aa, üstüm başım ıslandı. <laughs> Senin bacağından çekiyorum.
İyi yaptım sana.
Gel buraya havuza.
İyi vermişsin. Ben gidiyorum dışarıya.
Tamam, ben de geliyorum.
Gelirsen gelirsin.
<coughs> Dur arkadan bisikletim.
Arabama binmeyeyim. Sakın arabama binme. Benim arabama sakın binme.
Bakayım. Bir dakika, bir şeye bakacağım.
Bak.
Bindim.
Ya of. İn çabuk arabamdan.
Kemerimi de taktım, beni arabadan çıkaramazsın.
Of. İn dedim sana. İner misin? Ben de şu alışveriş merkezinden bari alışveriş yapayım. Başka ne yapacağım?
Ha ben de geleyim, yanında bir sürü para var hadi. Gel beraber bölüşürüz.
Bunlar ne ya?
Ay çok güzeller, çok tatlılar.
İyi renkli renk. Bu güzelmiş aslında.
Ne?
Oo, altın hem de. Bu güzelmiş. Bu da güzelmiş.
Ben en çok şunu beğendim.
Iy, o ne be?
Çok güzel.
Pembe pembe. Bu güzelmiş. Ben bundan istiyorum. <gasps> Bu çok güzel. Bunu istiyorum.
Ya bunun nesi güzel? Bunun gözü yok. Senin gözün var bir kere.
Uf. Günümü mahvediyorsun. Arabama binmene izin vermiyorum. Binmeyeceksin de.
Benim.
Ya kemerini bağlama, in çabuk.
Kemerimi taktım.
Uf. Ben de meyve toplamaya giderim. Dikenli dikenli meyveler toplayayım. Sana yedireyim. İşte şurada dikenli bir meyve var.
Aa ben şöyle la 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 bunlardan toplayalım.
Dondurmacıdan da kahverengi siyah dondurma aldım. Siyah dondurma.
Aa ben de dondurma alacağım, ben de. Hangi dondurmayı alsam acaba?
Şuradan siyah dondurma. Hı.
Sana bir hediye aldım.
Ne?
Al bak, sana dondurma aldım. Aç ağzına. Ağzına soktum.
Ne ya? Bu nasıl bir dondurma?
Ağzına soktum.
Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun, değil misin? İğrenç pembe dondurma.
Biraz karpuz toplayalım.
Hemen siyah dondurma yemeliyim hemen.
Karpuz ister misin?
Siyah dondurma. En güzeli.
Peki e, çilekli içecek ister misin? Aç ağzına. Ağzına soktum. Luk luk luk.
Ay. Bu ne ya? Ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun? Çekil bana.
Gel hadi. Bu abla meyve toplamamızı istiyormuş. Hadi.
Tamam o zaman. Yakaladım seni. Gel buraya.
Seksen
Yakaladım seni.
Bırak beni. Bırak çabuk bırak. Beni bırak.
Koş. Biraz daha hızlı olmalıyım. Orada çok o senin istediğin kıyafet var. Al.
Ne yapıyorsun?
Eve gidelim ve evi kilitleyelim.
Çamurdu burası. Çamurun üstüne mi yaptın? Eğlenmek için mi? Eve gidip üstümü değiştirmeliyim. Arabam.
Şöyle eve girdim. Evi kilitleyelim.
Aa, bir de arkadaşlar sana bir şey de söyleyeceğim.
Ya da kit...
Şu ana kadar donmadım ama arada ben donabilirim. Haberiniz olsun.
Tamam. Hmm, evi kilitlesem mi kilitlemesem mi? Kilitleyeyim. Çıkırt.
Of, ne yapıyorsun ya? Bir de ne var? Bir daha söyleyeyim mi aynı şeyi? Çünkü bir duymam şey hemen devam ettin ya, sana da söyleyeyim.
Hah.
Ee, şey ne diyorum adı? Ben arada donuyorum bu arada.
Tamam arkadaşlar, donacak.
Yine.
Hadi devam. Kapıyı kilitliyorum. Çıkırt. Kapıyı da kilitledim.
Ne yapıyorsun ya?
<coughs> Ablamın odasını rengarenk yapacağım.
Ya.
Şöyle şuraları rengarenk yapalım. Rengarenk, rengarenk. Ha, burayı da böyle boyayalım. Yatağını da boyadık. Pet yerini de boyalı, boyayalım. Şöyle burayı da kırmızı kırmızı boyayalım. Şimdi de burayı boyayalım.
Ne yapıyorsun?
Burayı da boyayalım. Ee, ben burayı boyayayım. Buraları boyayalım. Gelmiş işte. Kaçalım. Buraları da boyayalım. Böyle boyayalım. Böyle, böyle, böyle boyayalım, boyayalım, boyayalım. Böyle güzelce boyayalım. Böyle, böyle, böyle güzelce boyayalım. Arkadaşlar, Wednesday kaçın. Şöyle. Odası.
Neva?
Ha.
Neva sesin geliyor mu?
Arkadaşlar Defne gene dondu. Mutfağı şöyle kenara saklanalım.
Neva sesin geliyor mu?
Evet geliyor.
Hıh, tamam. Okey.
Arkadaşlar Defne gene dondu.
Ee, devam edelim, devam edelim. Ee, ne yaptın bana?
Wednesday'in odasını renk.
Rengarenk yapmışsın.
Rengarenk, rengarenk.
Uf,
Banyonu da rengarenk yaptım.
İyi.
Neredesin?
İğrençsin gerçekten. Neyse ben dışarıya gezmeye çıkıyorum.
Ben de geleceğim.
Geldiğimde o odanın duvarları tertemiz olacak. Ben biraz yürüyüşe çıkayım.
Tamam. Ben de geliyorum.
Aa kaç, bu kadar da yeter ya. Peşimde dolanıp duruyorsun.
Bisikletimi asla geçemezsin. Hı, hayır. Bir oradayım, bir buradayım, bir oradayım, bir buradayım. Hadi. <coughs> Hayır abla. Ay Wednezday. Hayır.
Ah başım ağrıyor. Yere mi düştüm ben? Bana ne oldu? Oh başım.
Yakaladım seni. Yakaladım seni.
Aa, başım, başım çok ağrıyor.
Seni hastaneye götürelim. Gidelim. Burada dur. <coughs> Arkadaşlar Defne gene dondu. Şöyle gidelim. La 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 la. Eve gidelim.
Ne? Ne? Ne var?
Sesin geliyor. Arkadaşlar bu sıkıntı.
Tamam.
Senin
Ne yaptın beni? Niye buraya koydun? Ah ineyim.
kapıyı kilitliyorum.
Neredesin hala?
Çıkırt giremez. Giremesin diye kapıyı kilitledim. Çıkırt. Kilitledim.
Neredesin hala?
Odasına devam edebilirim. Kapıyı da kilitledim zaten giremez.
Ih, gidemiyorum.
Şöyle güzelce boyayalım. Tüm evi boyadım işte, çok güzel oldu tüm ev. Kapıyı kırmak üzere.
Ih, ih, ah, bombalarım işe yaradı. Şimdi giriyorum.
<coughs> Ay burada bir duman kokusu. Abla sana bir sürpriz yaptım. Gözlerini kapat. Gel.
Kapadım, ne yapıyorsun? Zaten başım çatlayacak.
Aç. Aç. Tüm ev pes pembe.
Bu niye böyle?
Kaçıyorum.
Bu ev niye böyle? No.
Kaçalım, kaçalım. Şurada bir ev kiralamıştım buralarda bir yerlerde. Şöyle buralarda bir yerlerde bir ev kiralamıştım. Evet, işte burada. Buna girelim. <coughs> Buna girelim.
Ne yapıyorsun ya?
Ve kapıyı da kilitleyelim.
Her yer pembe oldu.
Ablam o evde yaşarken ben de burada mutlu olacağım.
Hmm.
Sonunda. Biraz küçük ama idare eder işte. Ben burayı pes pembeye boyarım. Şimdi buraları böyle boyamamız lazım.
İğrenç lan.
Nasıl boyanıyordu ya? Ay boyayamadım sanırım. Şömineler, temel ülkeler. Üf, hayır ya. Ev nereden boyanıyordu acaba?
No, kestik. Neden kestiğimizi de söyleyebilirim arkadaşlar.
Kestik.
Çünkü şey, nedir onun adı?
<coughs>
Neyse arkadaşlar, bir şey anlatacaktım size. Videonun sonunda söyleyeyim. Sürpriz olsun. Tamam arkadaşlar, neyse devam. Bu ev neden bu kadar pembe? Siyah.
Şöyle ziyaret birazcık yürüyüşe çık.
Şöyle. Hı. Evet, şöyle şu duvarlarda. Hı, şöyle. Hı. Şöyle de boyadık mı? Bunu da böyle yapalım.
La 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 la.
Böyle. Böyle. Şurayı da şöyle yapalım.
Ablam kesin evleri boy evi boyuyordur. Tüm evi.
Böyle.
Şöyle bir tek alt katı boyayayım bugün. Çok yoruldum çünkü.
Şöyle gidelim. Amca ben boyamak istiyorum.
Tamam.
Tamam al.
Tamam, çok güzel oldu. Siyah. Kardeşim. Hadi gel bir eve bak. Simsiyah yaptım.
Şöyle gidelim gidelim gidelim. Hı, birazcık kazalım.
Kardeşim.
<coughs> Ablam.
Kardeşim bir eve gelip bak da gör bakalım evi simsiyah yaptım.
İnşallah ablam, yani ablam asla beni bulamaz. Çünkü orada değilim. Asla eve, o eve de gitmeyeceğim. Ben kendi bu kiraladığım evde kalacağım.
Kardeşim hadi. Gel.
Beni bulamaz asla. Şu mağarada birazcık elma, elmas kazalım. Şöyle kazalım kazalım kazalım.
Arkadaşlar bir doğaçlamayı kesiyorum. Çünkü şey nedir onun adı? Ne var şimdi eve gelip evin simsiyah olduğunu görüp şaşırsın, ağlasın falan.
Ben de arkadaşlar ben de doğaçlamayı kesiyorum.
Üzülsün.
Ben de ağlamıyorum. Çünkü ben orada kendime başka bir ev kiraladım ya.
Ama şey bence böyle olsun. İyi olur. Evin siyah olduğunu görünce üzülsün. Ağlamasın da üzülsün.
Tamam. Sonra da ben eve e, yürüyüşe gideyim.
Olur. Ok.
Dur bir ablamı arayayım şöyle. Abla ne yaptın?
Gel de bak ne yaptığıma. Eve gel eve.
Üf, tamam ama ben bugün arkadaşlarımla kalacağım.
Tamam, bir eve gel de bak önce bir.
<coughs> Bisikletime bineyim. Bugün yüz tane elmas kazdım bir sürü. Gidelim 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 gidelim. Şöyle la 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 la. La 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 la. Eve gidelim.
Üst katı boyamadım şimdilik ama yorulduğum için.
Abla ne yaptın Allah aşkına?
Gördün mü? Yarın da öbür katları boyayacağım.
Üf.
Bir de bu kalıcı boya değiştiremezsin.
Üf. Ben gidiyorum.
<laughs> Oh olsun sana.
<coughs> Şöyle gidelim şimdi. Kendime kiraladığım evi Wednesday'e malikane olarak gör söylemem lazım. Sonra da gelmek isteyecek. Çok isteyecek hem de. Ama ben diyeceğim ki hayır. E bir şöyle pes pembe boyayalım boyayalım boyayalım. Ha? Dının dının Wednezday.
Neredesin bakayım sen?
Ben kendime yeni bir tane malikane kiraladım. Beş katlı.
Ne? Malikane mi? Nerede?
Ee, bilmiyorum, senin evinin iki metre uzağında falan. Bir iki metre.
Nerede? Nerede? Hangi renk?
Oralarda. Gelmek ister misin? E, gelmek mi istiyorsun ki?
Yok, ben seninle niye geleyim?
Ama malikane böyle her yeri çok siyah, her yerinde böyle kitaplar var. Çok güzel.
Simsiyah mı? Tabii ki de olur. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hayır, gelemezsin. Evimi kilitledim.
Niyeymiş o?
Gelemezsin.
Tamam, malikane hangi renk?
<laughs> Siyah.
Siyah. Ya lütfen, lütfen, lütfen.
Şöyle siyaha boyayalım.
Nerede ya bu malikane? Allah Allah. Oraya gitmem lazım.
Evin içini de boyasam mı acaba?
Burada küçük bir malikane var. Dışı da simsiyah. Girmeye çalışayım. Aa, girilmiyor. Kilitli.
Hı, içi de simsiyah. Çok güzel oldu. Kilitledim zaten evi.
Üf, kilidi kırdım. <gasps> Burası simsiyah. Çok güzel.
Hadi çık evimden.
Hayır, hayatta çıkmam.
Niye?
Simsiyah çok güzel.
Kestik. Arkadaşlar video çok uzun oldu. Bu nedenle videoyu kapatmak zorundayız ama part ikisi kesinlikle gelecek.
Evet. Evet arkadaşlar, bu videoya birazcık biraz böyle çok like gelirse eğer bunun part ikisi.
Gelecek arkadaşlar, yani part ikisi size bağlı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve videolarımıza yorum yazmayı unutmayın.
Devamı.
Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.